Ali Özütemiz veya bilinen adıyla Kıvırcık Ali, Türk besteci, müzisyen ve şarkıcıdır. Özütemiz, Tokat ilinin Turhal ilçesine bağlı Erenli köyünde 9 kardeşin en küçüğü olarak doğdu. Babası doğumundan 37 gün önce trafik kazası sebebiyle ölmüştür. Çocukluğunda çiftçilik ve çobanlık gibi mesleklerle uğraşırken aynı zamanda köy halkından bağlama çalmayı öğrenip düğün ve cemevlerinde çaldı. İlkokulu bitirdikten sonra okumayan Özütemiz, 1983'te abisinin desteğiyle İstanbul'a geldi ve burada düğün salonu gibi mekanlarda bağlama çaldı. Aynı zamanda piyasaya süremediği ve içindeki şarkıların bazıları ölümünden sonra yayımlanacak olan 3 adet albüm kaydetti. Kıvırcık lakabını burada saçlarının kıvırcık olması nedeniyle aldı. 1995'te iki arkadaşıyla birlikte grup Turnaları kurdu. 1998'de Özütemiz'in ilk solo albümü Gül Tükendi, Ben Tükendim yayımlandı. 2000'deki Isırgan Otu ve 2004'teki 3. Gurbet albümleriyle ticari başarı yakaladı. 2003'te Arzu Şahin ile ortak çalışması olan Düet albümü yayınlanırken, 2006 ve 2008'de sırasıyla Geriye Dönün Seneler ve Hepimize Yeter Dünya albümleri yayımlandı. Sanatçı 11 Ocak 2011'de Büyükçekmece İstanbul'da kendi aracıyla geçirdiği bir trafik kazasında 42 yaşında hayatını kaybetti. Ölümünün ardından aynı yıl 11.1.2011 Veda isimli stüdyo albümü yayımlandı ve bu albüm ticari başarı elde etti. 2014 ve 2017'de sırasıyla Hasret ve Sevdiklerim isimli derleme albümleri yayımlandı. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.